Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
Pascal.
Kadir.
Beşiktaş taraftarı sana yıllarca Pascal bizi diskoya götür diye tezahürat yaptı değil mi?
Evet abi. Sağ olsunlar.
Ve sen futbolu bıraktın ama taraftar seni unutmadı.
Hı-hı.
Misal kimler geldi? Bak Fernandes geldi. Ha, bu arada büyük bomba ya. Hafta sonu Antalya'da işim vardı. Ekstram vardı. Onu hallettim. İstanbul'a dönüyorum. Antalya Havaalanı'nda bir güvenlik arkadaş yanıma geldi. Elimi sıktı. Bizi dinliyormuş her gün.
Sağ olsun.
Ondan sonra yalnızım. Yanımda yardımcım var. Ne dedi abi?
Ne dedi?
Abi Amokachi nerede dedi. <laughs>
<laughs> Kim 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 kim?
Vallahi bak Amokachi nerede getirmedi mi dedi.
<laughs> Ama kaşı kim ya?
Aa, Beşiktaş taraftarının ortanca zenci aşkıdır Amokachi. İlki bak Ferdinand'dır. İkincisi Amokachi, üçüncüsü en büyük aşkı da sen yani.
Kadir. Beşiktaş'ı iyi biliyorsun.
Futbolu bilirim kardeşim. Rakip taraftarın da duygusunu bilirim, dünyasını bilirim. Neyse Amokachi'yi niye getirmedin diye sordu adam ya.
<laughs> Olsun. Amokachi haber. İ- ikisi de Beşiktaşlı.
Çok çakalsın Pascal. Tribüne oynuyorsun yine var.
Hadi be.
Fakat bu Demba Ba var ya, bu e, taraftarın gönlünde e, taht kuracak gibi geliyor bana Pascal. Seni bu tahttan indirebilir söyleyeyim.
E? İndirsin be abi. Dem, Demba Ba kardeşim ya. Helal olsun.
Niye böyle diyorum? Çünkü ilk defa Beşiktaş taraftarı senin için yaptığı bir tezahüratı değiştirmiş, Demba Ba için yapmış. Ee, bunu daha önce hiçbir futbolcu için yapmadılar.
A- hangi tezahürat?
Ya o Pascal bizi diskoya götür var ya, onu Demba Ba bizi Cuma'ya götür diye değiştirmiş.
E, güzel olmuş abi. No, Cuma götür ne demek?
Cuma namazı, hani Demba Ba çok maşallah e, şey bir adam, feyizli bir adam, itika, ibadetinde, itikatında falan.
Aa.
Onun için bizi Cuma'ya götür diyor.
Hı-hı.
Sahada o kimliğin de altını da çiziyor Demba Ba yani. Mesela ben şey çok hoşuma gitti ya. Golden sonra secdesini falan yapıyor da o müthiş bir gol attı ya.
Evet evet. İyi Müslüman.
Ha. Sonra işte muhabir soruyor ya şu hızlı attın, şöyle yaptın, böyle yaptın, nasıl ya o falan. Elhamdülillah diyor mesela, bak çok güzel.
Evet.
Güzel.
E, güzel bir şey. Beni bozmaz.
Tabii abi yani senle birlikte diskoya gidip yoldan çıkan Beşiktaş taraftarı Dembaba'yla da Cuma'ya gidip e, Rahman'a gelecek yani, hidayet erecek. Artık nasıl bir taraftar kitlesiyse yani onu düşünelim.
<laughs> Hayat gibi Kadir.
Ya işte ben de baktım ki Demba Ba özel bir insan. Beşiktaş taraftarı içinde senin gibi bir efsane olma yolunda. E, bu hafta da inanılmaz bir gol.
O ne be abi ya? Roket be ya.
Demba Ba için bir şiir yazdım abi.
Vay. Ama Kadir sen nasıl Fenerlisin ya?
Niye abi?
Abi Schneider yazdın. Demba Ba için yaz, yazdın. E Fener, Fener hiç yok.
İyi de ya benim takım da bana şiir yazdıracak bir şey yapmıyor ki. Yapsın onun için de yazalım yani, Allah Allah. Ama neyse mevzuyu bağlayalım kardeşim. O an geldi Pascal.
Ne yapıyor?
Benizlerin sararıp Duyguların tosardığı o büyülü an, şiir anı.
E oku hadi. Valla merak ettim ya.
Evet, Demba Ba için yazdığım şiiri okuyacağım.
Oh. Oh.
on sekizden yapıştırdın füzeyi. Bir vuruşta sarstın rakip kaleyi. Otomatik buluyorsun kıbleyi. Götür bizi Demba Ba Cuma'ya götür. Golü atar eli açar göklere. Hep ızdırap çektirirsin beklere. Adını verdik doğacak bebeklere. Götür bizi Demba Ba Cuma'ya götür. Esmer tenli yüksek nurlu bir surat. Şapka çıkar bağla ona kravat. Tribünler getiriyor salavat. Götür bizi Demba Ba Cuma'ya götür. Çalımları rakibini yoruyor. Şut çekince kaleciler duruyor. Adam iman gücüyle vuruyor. Götür bizi Demba Ba Cuma'ya götür. Sen topu ver o göndersin kaleye. Rakip için döndü şutlar çileye. Hasretinden isyan ettim feleğe. Yani bir Fenerli olarak. Götür bizi Demba Ba Cuma'ya götür. Kara Kartal aldı önce Bobo'yu. Daha sonra yetiştirdi bebeği. En sonunda buldu işte babayı. Ee, götür bizi Demba Ba Cuma'ya götür. Nasıl Pascal, beğendin mi?
Beğendim beğendim de üzüldüm ama.
Bebeğim niye üzüldün sen?
E Kadir, herkese yazdım. Bana bana şiir yazmadım.
Pascal şiir yani gerçek bir insan için yazılsa bile aslında olmayan birine yazılıyor. Yani senin ben gerçek yüzünü biliyorum ya, sana şiir yazamıyorum kardeşim ya.
Hadi lan.
Ya Beşiktaş'ta Aragaz dinleyicilerine küçük bir armağanım olsun bu.
Sallama.
Gerçi bizi Galatasaraylar daha çok dinliyor ama bu ayıp da Fenerlere, Beşiktaşlara yeter diyelim. Bunları Beşiktaşlara armağan edelim hacı.
Tamam.
Aragaz.